Allah'ına kurban, Allah'ına kurban. E başlayalım. Bir dakika, şu monitörü azıcık şöyle yapayım. Göremiyorum. Tamam. Save'imizi ettik. Notu okumadık. Aşağı iniyor. Allah'ım ben niye oyun oynuyorum? Aklım işte. Evet geldik. Hadi. Ya hak bismillah. Mapushane kapıları açılır açılır. Anneni sikeyim, çok kötü. Ananı sikeyim. Bir şey gelmiyor. Oyunlar var. Yeter hadi. Ready'yim. Ah. Bu ne biçim oyun ya? Password. Ha. Oğlum bu... Ne oynuyorum ben? Hadi. Oğlum şarkı çok kötü lan. O ne biçim bas? Yalnız ben bu oyundayım ha. Bayağı iyiyim. Görmüyorum ki. Aldım aldım. Tüh be. Neyse abi, iyi oynadık. Abi. Kiyoshi. Kiyoshi. Ne? Kiyoshi. Arkama bakmak istemiyorum. Ha.
Bir şey gelmiyor, tamam. Yaslandım arkama abi, oynuyorum. Ne kadar güzel bir oyun. Aa! Şu yok neydi? Gene Atari onu. Da şarkı çok kötü kanka ya. Vallahi çok kötü ya. Solan ben. Anneni avradını, ananı avradını kanka. Kanka ben o kapılara girmem. Ben o kapılara girmem. Ne oluyor? Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Senin anneni al. Vurma, vurma, vurma. Hop, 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 hop. Allah'ım lütfen sol olsun. Allah'ım lütfen sol olsun. Allah'ım teşekkür ederim. Abi bir şey çıkacak. Çıkmadı. Koş. Ananı sikerim. Soldan. Geliyor, geliyor. Hala geliyor. Sağdan. Allah'ım teşekkür ederim. Burası hep kilitli oluyor. Aman. Vurma amına kodumun çocuğu, vurma. Bit, bit artık, bit amına kodumun odası bit. Son 10.
Geliyor mu? Kalbim sıkıştı gene. Koş ya. Hay ananı avradını sik. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Hay bacını. Sağdandır bu sefer. Soldan değil mi? Ay ananı avradını. Ne, bıraktı galiba peşimi ya. Abi bir şey çıkacak, bir şey çıkacak, bir şey çıkacak. Çıkmadı. Kanka söveceğim, çok net söveceğim. Yapamıyorum buraları işte, koyma ya. Aa, yaptım. Bu sefer soldan. Soldan, evet. Kanka gereksiz korkuyor ya insan. Harbi gereksiz korkuyor. Kanka anlayan vardır diye açıyorum ya, yoksa ben anlamıyorum. Diyor işte galiba bu benim son notum. Çıkışı bulamayacağım. Öleceğim işte. Ölüme doğru gidiyorum. Çıkışı bulamayacağım. Ama bu doğru olmayabilir. Oğlum romantik falan manyak mıyım? Oğlum bunu yazan manyak mı? Mapushane kapıları açılır. Bu ne oğlum?
Oğlum örümcek örümcek var. Sikkodanak bir şey çıkacak ya. Net diyorum. Ananı sikeyim. Geldi gene tipini siktiğim. Evet geldi. Allah'ım lütfen sağ. Ya bekletmem, bir kestim burayı. Bir kısa bir aradan sonra. Aga burası neresi? Aga bu ne? Hiç mutlu değilim şu an. Gerçekten hiç mutlu değilim. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan ananı avradını. Ne oluyor abi? Abi yapma. Abi geldi, ne geldiyse geldi. Abi yapma. Abi yapma. Abi dibimde. Abi dibimde. Abi dibimde. Abi enerji yok. Abi geliyor. Gördüm. İnsana benziyor. Sıçtık. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Sıçtık. Allah'ım sabır ver. Koş abi, koş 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 koş. Dibimde dibimde dibimde. Görmüyorum, önümü görmüyorum. Bu ne abi? Aa, epilepsi oldum ama. Allah'ım bana doğru yeri seçtiğin için teşekkür ederim. Koş. Aa, ağzım açık oynuyorum. Eyvah. Ağzım açık oynuyorum şu an.
Abi anlayamıyorum ki bir şey şu an, hani ne oluyor, ne bitiyor. Şu an sadece run yani. Allah'ına kurban, Allah'ına kurban. Ses olayı bu ya. Sol. Tamam, sol. İleri. Sağ. Sol. İleri. İleri. Yok. Sol. İleri. İleri. Sağ. Sol. İleri. İleri. Sol. Buldum. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi çok germeye başladı ya. Oyun geriyor yani. Baya baya geriyor. İleri. İleri değil, sağ. Sağ. Sol. Sağ. Sağ. İleri. İleri. Sağ. Sağ. İleri. Sol. Tamam. Ananı sikeyim. Ne boktan bir oyun ya. Ha?
So, you made it this far. That's great. I shall grant you a gift for your progress.
Tamam, ilerlememe
So just keep going.
bana bir hediye verecekmiş. İlerlemem için yani ilerlemem yani ananın bu kadar yol kat ettiğim için bana hediye verecekmiş ha. Bakmam.
Yok abi, yok yok, yeter yeter yeter. Yeter yeter. Bugünlük yeter. Yeter, kalbim dayanamıyor, yeter.